Merhaba herkese. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyorum ondan bahsedeyim. Bugünkü videomun konusu aslında Covid aşısı olmak. Çünkü ben Türkiye vatandaşıyım. Fakat Türkiye'deyken ben Covid aşısı olmadım. Çünkü ikinci dozum için burada aşı olup olmayacağımı bilmiyordum. Bu nedenle bunu riske atmak istemedim ve direkt aşı olmadım. Ama burada aşı olmak için de sizin bir sağlık numarasına ihtiyacınız var. Şuraya ekleyeceğim adını. Şu an tam olarak aklımda değil. Sağlık numarası... Ay yine sesler geliyor. Ben nerede video çeksem ses çıkıyor ya. Şaka gibi. Girdim içeri, işte şeyden bahsettim. Ben Covid aşısı olmak istiyorum ve burada bir işte Erasmus stajı yapıyorum dedim. O da bana sağlık numaram var mı diye sordu. Ben de hayır yok dedim. Bana Cuma 8'e randevu verdi. Cuma 8'de yine oraya gideceğim. Günaydın. Herkese merhaba. Bugün Cuma, ikinci randevuma gidiyorum ve 7'de kalktım. En son ne zaman 7'de kalktım bilmiyorum bile. Bu arada maskemi çıkartayım ya. Burada maske dışarıda pek takılmıyor. Yani takan insan az, öyle söyleyeyim. <clears throat> Ama kapalı alanların hepsinde maske takıyoruz. O zorunlu zaten. Bir de ben burada yürürken, ya şöyle, ben bazen çanta falan konusunda biraz rahat bir insan olabiliyorum. Çalınma ihtimali bana düşük oluyor ama evet, insanlar çalabilir, bunu unutmamak lazım. Ve ben Atina'da nerede çantamı yani koysam ortalara falan hep şey deniyor. Vay, ışık güzelmiş. Çantamı nereye koysam insanlar hemen uyarıyor işte, dikkat et burası Atina, burası Yunanistan falan yapıyor. Sanırım hırsızlık olayları fazlaymış. Ama şöyle de bir şey var, yani hırsızlık olayı bence çoğu ülkenin büyük şehirlerinde olan bir şey zaten. Yine de dikkat etmek lazım. Buraya gelirseniz aklınızda bulunsun derim. Ya huyum kurusun, 23 dakika erken gelmişim. Kesin var ya bu mekan açık bile değil ya. Şaka gibi. Neyse. Gidip bakalım. Yine güzel bir ışık yakaladım da çekmek istedim.
Burası Sintagma Meydanı olarak geçiyor. Şurası da meclis binası. O nedenle bu çevrede inanılmaz derecede polis var. Şöyle çekelim. Burası da benim numaramı alacağım yer. Hala açık değil. Tabii ki ben konuşacaksam bir otobüs geçer. Bu arada buraya gelmeden önce birkaç kelime öğrenmenizi öneriyorum. Gerçi buraya geldiğinizde her türlü öğretiyorlar. Yunanların öyle bir şeyi var. Ama mesela bir teşekkürle işte Efaristo demeyi falan öğrenin. Bir de çok hoşlarına gidiyor ya. Çok tatlı tepkileri var. Bu arada size birazcık aşı olmazsam kısıtlamalarından bahsedeyim. Burada aşınız yoksa eğer birkaç kısıtlama oluyor. Mesela bir mekana oturabiliyorsunuz ama içeriye almıyorlar. İşte aşı kartınız var mı diye soruyorlar. Onun dışında mesela adalara gitmek zaten çok yaygın bir şey ve adalara artık giriş çıkışta da sürekli aşı kartı soruyorlar ya da Covid testi soruyorlar. Rapid test var. O da zaten hızlı test olarak geçiyor ve 12€ gibi bir fiyatı var. Şimdi her adaya giriş çıkışta kullanmak da çok yani belirli bir ücret oluyor işte. Her adaya giriş çıkışta kullanılabiliyor ama sadece 3 gün geçerliliği var. Ya 3 gün boyunca adada kalıp çıkmanız lazım ya da ikinci bir Covid testi yaptırmanız lazım. Öyle olunca ben de aşı olmaya karar verdim. Türkiye'de olsaydım burada olup olmadığımı bilemiyordum. O yüzden ikinci doz çok gecikmeli olabilirdi. O riski göze almadım ama burada da eğer yani Türkiye'de olsaydım burada da aşı olabiliyormuşum meğersem. O şekilde. Arkadaşlar başıma gelene bakın. Şimdi ben geçici numaramı aldım. O sadece zaten Covid için alabileceğim bir numara. Onun dışında bu her Yunan vatandaşının sahip olduğu bir şey. Ama ben de burada Erasmus öğrencisi olduğum için ve şu an pandemi durumu olduğu için bunu kullanabiliyorum. Her neyse ben bunu aldım ve bana kadın ne dese beğenirsiniz. Bu numara 20 gün sonra geçerli olacak. Yani ben bu numara için en az 20 gün zaten beklemeliymişim. Ben zaten 40 gün sonra falan gideceğim yani. Çok da bir olayı kalmadı. Bir de aklınızda bulunsun, bu numarayı aldıktan sonra eczaneye gidip bunu kontrol ettirebiliyorsunuz ve randevuyu da zaten eczaneden alıyorsunuz. Ve bunu her eczaneden yapabilirsiniz. Kadın da zaten az önce öyle söyledi. Ben de gittim eczaneye sordum işte bir kontrol edebilir misiniz diye. Eczacı kontrol etti ve şey dedim. Şu anlık numaran açık değil ama her gün kontrol et dedi çünkü her an açılabilir dedi. Mesela oradaki kadın 20 gün derken buradaki eczacı bana 10 gün dedi. Yani demek ki günler değişebiliyor. Alırsanız aklınızda bulunsun, sürekli olarak kontrol edin derim.
Onun dışında ben şimdi bu randevu için 4 gün falan bekledim ya, bu da 5. günüm. Şöyle ki bu kadar beklememe de gerek yokmuş. Ben randevu alınca burası çok kalabalık ve sürekli randevuyla çalışan bir yer diye düşünmüştüm. Çünkü o günkü kadın o şekilde tarif etti bana. Ama direkt gelip işte sıranı alıp geçebiliyormuşsun. Aklınızda bulunsun bu da. Yani sonra 4-5 gün beklemeyin. Bunların hepsi bir deneyim. Bir süredir aslında canım inanılmaz şekilde sushi istiyor. Sabah burada sabahın 8.30'u falan sanırım ya da 9 falan olmuş olabilir. Wow, çok karanlık. Burada bir yer var. Adı Koi Sushi diye geçiyor. Koi, K-O-I. Orayı önerebilirim. Çünkü hem uygun hem de lezzetli bir yermiş. En azından Yunanlı arkadaşlarım öyle söyledi. O nedenle gidip oradan bir şeyler alıp eve götüreceğim. Çünkü canım inanılmaz sushi çekiyor ve bu saatte sushi yemem yani. Midem kaldırmaz. Bakalım. Buraya da arkadaşımla geldik. Pek beğenmedik. Çok önermem. Aa, size bir tane soldaki mekanı önereceğim. Tamamen buranın geleneksel bir yeri ve çok eskiymiş. Onu da yazarım. Şuraya yazarım şöyle. Ya sushi mekanı açık değilmiş tabii ki de adamlar. Yani sabahın 9'unda sushi söyleyecek bir ben varımdır herhalde koca Yunanistan'da. Bakalım başka bir şeyler yerim artık. Bugün de sushi zamanı değilmiş demek ki. Ya aslında burada marketlerde böyle hazır sushiler satılıyor, böyle 20'li falan. Ama ya benim bulunduğum çevredeki marketlerde de satılmıyor. Olmadı hani buradan bir bakarım. Çünkü canım gerçekten çok istiyor. Aa, bu arada burada şu an inanılmaz bir indirim var ve indirim dediğim bayağı %70'lere falan ulaşan bir indirim. Wow, koşmam lazım. %70'ler falan ve böyle hani fiyat artırılıp düşürülmüyor. Bayağı gerçek fiyattan %70 indirim. <laughs> Şaşırıyorum çünkü neden biz bunlara pek sahip değiliz Türkiye'de. Bu arada burası Gazi Caddesi olarak geçiyor ama bizim bildiğimiz Gazi kelimesi değil. Bu hani bu arabalarda gaz oluyor ya, gaz fren falan. Bu da iyi eklenmiş hali yani. <laughs> Caciki gibi. <laughs> Çoğu marka burada var. Yükleyeceğim. Çünkü her ne kadar bir 10-20 gün bekleyecek olsam da ya da belki aşı bile olmam bilmiyorum. Ama bence bilgilendirici bir vlog oldu. Umarım sizlerin de işine yarar. Hani yolunuz düşerse ya da aşı olmanız gerekirse burada işleyiş bu şekilde. En azından bunu söyleyeyim. Size burası hakkında küçük bir bilgi vereyim. Ben buraya ilk geldiğimde bunu bilmiyordum ve biraz geç öğrendim. Ben de buradaki Erasmus öğrencilerinden öğrendim açıkçası. Burada otobüse bindiğinizde kart basma olayı çok... Ya herkes basmıyor o kartı, öyle söyleyeyim. Kontrol olmuyor.
Yani gerçekten hiç kontrole denk gelmedim ve bunu sadece Erasmus öğrencileri de yapmıyor aslında. Yunanlı öğrenciler falan da yapıyor bildiğim kadarıyla. Yani çok kart basma olayı yok ama basarsanız tabii o da iyi bir şey. Evet arkadaşlar, vlogumu bu şekilde aslında videomun da sonuna geldim. Umarım sizin için bilgilendirici bir video olmuştur. Ben Covid aşısı olamadım ama yine de işinize yararsa ne mutlu bana. Eğer bu videonun devamı gelirse onu da ayrıca atacağım ikinci bir video olarak. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.